Burası Paşa, kovala başar. Var bir sürü geçiş kapıları, hangi bilmece çözer ağrıları? Dünyanın kirli soruları, gizli gizli kapıları. Var bir sürü geçiş kapıları, hangi bilmece çözer ağrıları? Dünyanın kirli soruları, gizli gizli kapıları. Çözdüm yaşam amacını, gezdim bulamadım vicdanımı, gençtim erken sezdim. Artık biliyorum sayıları, düşünmüyorum yarını, tek odam albümüm ve sonrası eksiye düşmem var hep artı. Bunlar kimin kaygısı? Var bana herkesin saygısı. Oturuyorum paşada, range altımda eyrarara. 2 senede bu yetenek çok bana da. Solla baba, avlanma hırsı var hep kanımda. Çıktım yukarı, inmem asla. Paçadan tutar bırakmaz it valla. Sıkı tut yoksa olmam yanında. Her dakika kontrol altında, sen bakma istemez aslında. Her dakika kontrol altında. Şimdi beni tekrarla, kapılar patlamış, soru sorma. Var bir sürü geçiş kapıları, hangi bilmece çözer ağrıları? Dünyanın kirli soruları, gizli gizli kapıları. Var bir sürü geçiş kapıları, hangi bilmece çözer ağrıları? Dünyanın kirli soruları, gizli gizli kapıları.